Herkese merhaba. Bugün sizinle spor rutinimi paylaşacağım. Umarım video hoşunuza gider. İlk önce ben ısınmayla başlıyorum. 45 saniye koşuyorum. 10 saniye yürüyüş, hafif tempoda dinleniyorum. 45 saniye koşuyorum. Bu şekilde 3 set yapıyorum.
And the blame that's on
Bacaklarımı rahatlatıyorum. Birazcık esnetme yapıyorum ki hareketleri yaparken çok fazla zorlanmayayım.
I've been feeling this way for some time. I just can't ease you off of my mind.
Sırt üstü yatıyorum ve kalçamı yukarı doğru kalkıyorum. Bu hareketi yaparken karnınızın içeri doğru çekik olmasına ve sıkmış olmanıza dikkat edin.
She got me tied down, 'cause she's a pro now. Aim was set on me to keep me.
Karın için mekik çekiyorum. Yine vücudumu birazcık daha ısıtmak için aslında. 10 tekrar olmak üzere 3 set yapıyorum.
Felt it right to my bones.
Şimdi birazcık daha zorlayıcı bir hareket aslında. Yine karın kaslarımı çalıştıracak şekilde iki bacağımı yukarı ve aşağı indiriyorum. Bu biraz zor bir hareket olduğu için 10 tekrar 2 set yapıyorum bunu. Şimdi bacak ve kalça hareketine geçiyorum. Bu harekette bacaklarımı göğsüme doğru çekiyorum. Aşağıya kadar indirmiyorum. Çok rahatlatıcı bir hareket gerçekten bu. Yukarı çekip dinlendiriyorum set aralarında. 5 saniye dinlendikten sonra ikinci sete başlıyorum. Şimdi sol bacağım kırık, sağ bacağım düz olmak üzere yukarı doğru kaldırıyorum. Dik açıya gelene kadar bacaklarım.
Hey now, she got me tied down, 'cause she's a pro now. Hey now,
Şimdi aynı hareketi dizimi kırarak yapıyorum. Dizimi göğsüme çekerek yapıyorum. Hem karın hem bacakları çalıştıran bir hareket yapıyorum. Tabii ki karın kası çok daha fazla çalışıyor. Boynum ve omuzlarım yukarı doğru kalkık. Karnım sıkı. Ve gofret yanıma <laughs> geliyor. Ben böyle hareketler yapınca çok ilgisini çekiyor. Yine dizlerimi yukarı çekerek dinleniyorum.
'Cause I can do this all night.
You can call it what you want. I got something else.
Ve bu harekette yan yatıyorum. Bu iç bacak için çok güzel bir hareket. Altta kalan bacağım kırık. Kaldırabildiğim yere kadar kaldırıp indiriyorum bacaklarımı.
Any man, close your eyes, follow the sound.
Ayakkabı giydiğim için dışarı çıkacağını zannediyor. <laughs> O yüzden kokluyor. Şimdi aynı hareketi dizimi yukarı çekerek yapıyorum. Bu kalçayı daha güzel çalıştırıyor.
Take it all, I give you what you need if you stay with me. I love you in the dark. So shine on, don't lose your spark. Show me what you got. Let your colors burn. Let your colors
Ve pozisyonumu alıyorum. Bu benim en sevdiğim hareket ve en yararlı bulduğum hareket. Özellikle çıkık kalça ve kalkık kalça istiyorsanız. Benim zaten ağırlıklı olarak çalışmam genelde kalça oluyor ve bacak oluyor. Şimdi dizlerim kırık. Sağ dizimi yukarı doğru kaldırıyorum. Bunu 10x3 yapacağım çünkü bir de lastikle yapacağım aynı hareketi. Şimdi aynı pozisyonda bu sefer düz olarak kaldırıyorum. Bu da kalça için çok güzel bir hareket. Bunu da yine 10 tekrar 3 set yapıyorum sağ ve sol olmak üzere. Belinizi düz tutmaya çalışın. Çok fazla böyle oyuntu olmasın o kısımda.
through the night. We don't need to slow down.
İç bacağı çalıştıran yine aynı pozisyonda başka bir harekete geçiyorum. Arada kamerayı kontrol ediyorum netlik falan gider diye bu arada.
So shine on, don't lose your spark. Show me what you got. Let your colors burn. So take it all.
Bu dinlenme pozisyonu çok seviyorum, çok rahatlatıyor. Bir 5-10 saniye kadar bekliyorum bu şekilde. Ve şimdi lastik bağlayacağım. Az önce gösterdiğim kalça hareketini lastikle yapacağım. Bu çok daha iyi sonuç alınmasını sağlıyor. 10x3 sette lastikle yapıyorum aynı iki hareketi.
Now I love you in the dark.
Daha sonra squat'a geçiyorum. Squat herkesin hem en zorlandığı hem de en sevdiği hareket. Ben bunu 20x3 yapıyorum. Kalçanızın dışarı doğru çıktığından emin olarak yapın.
Keep me in your sight. 'Cause I can do this all night. You can call it what you
Bu üst ön bacak için gerçekten inanılmaz faydalı. Çok aşırı ağrıtıyor. Çok fazla zorlamayın ilk kez yapacaksınız ama çok da faydalı bir hareket. Şimdi yine iç bacak çalıştırıyorum. Lastikler bileklerimde ve yanlara doğru açıyorum.
follow the sound.
Planking pozisyonuna geçiyorum. Buradaki önemli olan şey dümdüz olmanız. Yani kalçanız yukarı doğru kalkmamalı, göğsünüz aşağı inmemeli. Tamamen dümdüz olmalısınız. Ben bu şekilde 45-50 saniye dayanabildiğim yere kadar bekliyorum. Ve soğumaya geçiyorum. Soğumada tekrar koşuyla soğuma yapıyorum. 45 saniyeden 2 set yapıyorum bu sefer. Daha sonra bacaklarımı, kollarımı rahatlatıyorum ve esnemeye geçiyorum. Esnemeyi 5 dakika 10 dakika tutarsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Ve benim spor rutinim bu kadardı. Eğer çok yorulmamışsam bu seti baştan tekrar alıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Hoşça kalın.
All we got is here and now.